Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sandalye kapmaca oynuyoruz.
Evet, sandalye kapmaca oynayacaklar şimdi.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet. Evet.
Bir... <laughs> Eyşan kaybettin, oturabilirsin.
O zaman bir sandalye azaltıyoruz.
Başka bir şarkı aç.
Evet, bir sandalye azaltıyoruz. Şöyle yapalım.
Devam.
Herkese merhaba.
Tamam, o bitti. <laughs> Devam. Eyşan yandı, dört kişi kaldınız, üç sandalye var. Hadi bakalım.
Korkuyorum kayacağım diye. Umarım ben devam et. Ben gidiyorum. Çok korkuyorum. Umarım kaybederim.
Sandalyeye dikkat et Gökçe.
Çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sarhoşum bir gençliğim vardı. Alacaklarım yıllardan. Seni kızlar Gökçe'yi tanıyor.
Gökçe! Gökçe yandı.
Bir sandalye.
Gökçe yandı.
Hadi bakalım.
Neyse. Bir dahaki sefere, tamam mı?
Dur şöyle koyalım.
Hazır mısınız?
Evet.
Gökçe yandı. Üç kızımız kaldı, iki sandalyemiz. Hadi bakalım. Ah, sen şarkıyı tut anneciğim.
Ay korkuyorum. Ben de çok korkuyorum.
Gökçe yapma.
Bir de baktım ki sürü sürü bir sürü
O da ne? Gökçe.
Her şey
Yüzüme.
Ay. Gökçe sesini.
Alkışlayın.
Hadi.
Yolla, yolla kaderim yolla. Acıları bana yolla. Dert babasıyım ya ben.
Yolla, yolla olur.
Ay.
Esila! <laughs> Esila yandın. Evet. Şimdi tek sandalye kaldı, iki kızımız kaldı. Geçen sandalye yarışmasını kim kazanmıştı?
Ben değil. Ben.
Hediye. Bir sola, çalkala çalkala.
Sola. Çok korkuyorum.
Hadi bakalım kim kazanacak? Çalkala. Yapma anneciğim.
Kazanını fırlat, her şeyi bir bir yak. Asabi hallere gerek yok. Gençliğimde canlı mı canlı uçuyor herkes heyecanlı. Acele etmiyor kimse, çıkmak yok, kapı kapalı.
Bir bu yana yürü hadi göster bana o eşsiz dansını.
İnadına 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 düşmez yükselttin bak nabzımı. Bir ileri iki geri yürü hadi göster o eşsiz dansını. Sularıma sularıma kor gibi düştün yükselttin bak nabzımı.
Aa! <laughs> Funda! Tebrik ederiz. Funda kazandı. Alkış. Tebrik ederiz. Tamam mı? Yeter mi bu kadar?
Yeter.
Tamam. Hadi bay bay yapalım.
Arkadaşlar.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı beğenmeyi unutmayın.
Bir
Bir sonraki bölüm için hoşçakalın.